Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Doktor Selçuk Ökten. Bugün sizlere şakak bölgesine yapılan dermal dolgu uygulamaları hakkında bilgi aktarmaya çalışacağım. Yüzdeki altın oran şakak ve alınla başlar, çene ile biter. Aşırı kilo verme, yaş alma, diş gıcırdatma ve genetik yapı ile şakak bölgesindeki yağ doku azalmaya, bunun sonucunda da bu bölge çukurlaşmaya başlar. Şakak bölgesindeki derin çukurlaşma ile altın oranın çatısı çökmeye başlamıştır. Ancak kişiler bu çöküntünün farkına hemen varamazlar. Kaş uçları arkaya ve aşağıya doğru düşmeye başlamıştır. Kişiler bu görüntüyü saçlarıyla kapatmaya çalışırlar. Artık yüze bakıldığında yaşın ilerlediği görünür hale gelmiştir. Tedavi olarak her bir şakağa hyaluronik asit içeren dermal dolgular bu bölgeye enjekte edilerek tedavi edilmeye başlanır. Dolgular kemik doku üzerine uygulanır. İşlem süresi ortalama olarak on dakika civarındadır. İşlemin kalıcılığı ise bir yıl ile bir buçuk yıl arasında değişmektedir. İşlem mutlaka deneyimli bir hekim tarafından güvenilir bir dolgu kullanarak yapılmalıdır. Tedavi bitiminde sonuçlar aynaya bakıldığında hemen görülmektedir. Kaş uçları görünür hale gelmiş ve en önemlisi altın üçgenin çatısı tekrar yerine konmuştur. Sonuç olarak şakak dolgusu güzelliğin yeniden ortaya çıkmasını sağlayan en önemli dermal dolgu uygulamalarından biridir. Daha önce belirttiğim gibi şakak bölgesine uygulanacak dermal dolgular mutlaka deneyimli bir hekim tarafından güvenilir bir dolgu ile yapılmalıdır. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.